Merhaba sevgili izleyiciler. Mart ayının son programında sizlerle birlikteyiz. Ön duyuruma Dünya Reklamlar Federasyonu'nun bu sene düzenlediği pazarlama üstüne yapacağı sürdürülebilir büyüme konulu bir konferans olacak. 27 Nisan'da Lütfi Kırdar'da herkese açık. İsteyenler rvd.org'dan gerekli bilgileri alabilirler. İkinci haberim, İnteraktif Reklamcılar Derneği IAB'nin düzenlediği Mix Awards bu sene 13. yılında. Onda da yapılan yarışmada bütün katılımlar sahiplerini buldu. Yaklaşık 739 başvurudan 55 kampanya ödüllendirildi. Tabii Türkiye'nin dijital mecralardaki önemini vurgulayan bir yarışmaydı bu. Onun için değerli bizim için. Son haberimiz ise Cannes Lions'ın Türkiye elemeleri başladı. Biliyorsunuz bu Cannes'da, Fransa'da her yıl yapılan Yaratıcılık Festivali. Bu sene <laughs> kategorilerinde en yaratıcı işleri bekleyen yarışmanın elemeleri için son başvuru tarihi 5 Nisan. Bugün aslında toplumumuzun, hepimizin daha doğrusu ekonomiyi nasıl iyileştiririz, ekonomimizi nasıl geliştirebiliriz sorusu herhalde herkesin aklındadır. Onun için bugün InfoYatırım konuklarımız, InfoYatırım Genel Müdür Yardımcısı Tuna Çetinkaya ve InfoYatırım Dijital Pazarlama Müdürü Barbaros Kınay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Tuna Bey, bu hele pandemiden sonra dijital çok etkilendi. Yani etkilendi dediğim gelişimi arttı. Tabii herkes belli bir ekonomi yapmak istiyor. İşte nasıl yapabiliriz? Herkese güven olmuyor. İşte herkes rahmetli peder Devlet Bankası'ndan başkasıyla çalışma derdi mesela. Eskilerin öyle bir geleneksel yapıları var. InfoYatırım nasıl bir yapıda, nasıl hedef kitlesine ulaşıyor ve ne hizmetler veriyor? İsterseniz biraz dinleyelim.
Evet, teşekkür ederiz Ender Bey. Ben uzun zamandır özellikle piyasalara ve ekonomi konusunda kendimizi ifade etme fırsatı buluyoruz bazı ekonomi kanallarında ama ilk defa böyle özellikle reklam mecrasına yönelik bir...
Şimdi farklı bir sektöre sesleniyorsunuz.
Evet,
Onun için haberiniz olsun, yeni müşteri gelir.
aynen. Tabii böyle bir yayın fırsatı için öncelikle çok teşekkür ederiz. InfoYatırım özellikle finansal piyasalarda, Türk sermaye piyasasında uzun yıllardır köklü bir firma ve hizmet veren ve son yıllarda özellikle 2019'dan sonra bir sermayedar değişikliği oldu. Hedef Holding çatısı altına girdi. O günden bu yana hızlı bir şekilde önemli bir aktör haline gelmiş ve özellikle finansal okuryazarlık tarafında ciddi katkılar hedefleyen, bu anlamda tüm yatırımcı kitlesine dokunmaya çalışan ve dijital anlamda gelişimini tamamlamış ve her yeniliğe, her dünya eğilimlerine hem sermaye piyasaları anlamında hem de dijitalleşme anlamında katılmaya çalışan hareketli, dinamik bir aracı kurum. Aracı kurum diyorum, piyasada birçok işte banka kaynaklı aracı kurumlar var, bankası olmayan aracı kurumlar var. Sermaye piyasalarında özellikle Borsa İstanbul'a yönelik, herkesin işte bilmeyenler için söyleyelim, herhangi bir hisse yatırımı yapmak istediğiniz zaman bir aracı kurum üzerinden bunu yapabiliyorsunuz.
Evet.
Burada servis veren ve önemli bir yer edinmiş, böyle ilk başta ilk 5 ismin arasına kendini konumlandırmayı başarmış bir aracı kurumdan bahsediyoruz InfoYatırım olarak. Özellikle pandemiyle başladınız ve sorunuzun içinde de bir güven alanı vardı.
Evet.
Evet, güven çok önemli. Güçlü sermaye çok önemli. Bu anlamda çalışılan kurumların sermaye yapıları çok önemli. Ve pandemiyle başlayan ciddi bir eğilim oldu. İşte bu ekonomi arayışı, alternatifsizlik, enflasyonist ortamın tüm dünyada pandemiden hemen sonra devreye girmesiyle insanlar hani 3 kuruşunu 5 kuruşunu az çok demeden nasıl enflasyona karşı koruyabilirim ya da bir miktar nasıl tasarruf sağlayabilirim diye çeşitli yatırım ürünlerine yöneldiler. İşte bunu kripto olarak sayabilirsiniz, Borsa İstanbul olarak söyleyebilirsiniz, altını, petrolü hepsini sayabilirsiniz.
Tabii canım, bütün madenler var neredeyse.
Bu ürünlere erişimde, ulaşımda ve hızlı bir şekilde işlem yapmada dijitalleşme çok ön plana çıktı. Tüm dünya özellikle kripto dünyasının, kriptocuların, kripto piyasalarının ve borsalarının o son kullanıcıya erişimi anlamında ciddi bir yol açtığını, kapı açtığını ve reklam mecralarının o son kullanıcıya ulaşma anlamında çok önemli hale geldiğini, özellikle application, uygulamalar üzerinden ciddi bir pazar haline geldiğini hepimiz gördük. Türk sermaye piyasasında da, Borsa İstanbul'da da, ülkemizde de bunun her geçen gün çok daha önemini hissediyoruz. Çünkü hepimiz zaten her şeyi hemen hemen elimizdeki telefonlarla yapmaya başladık.
İşte burada tam da reklam alanıyla ya da o kitleye ulaşma alanında önemi ortaya çıkıyor. Hepimizin olduğu gibi tüm birçok sektörün, birçok kurumun, şirketin olduğu gibi ürününüzü ya da yaptığınız, verdiğiniz hizmeti o kullanıcının karşısına çıkabileceğiniz en büyük mecra haline bu aplikasyon dünyası geldi. Ve bu alanda da InfoYatırım son dönemde ciddi bir fark yaratan ve hissedilir derecede etkisi olan bir alana konumlanmış durumda.
Evet, yani yatırım dünyası çok çeşitlendi belki ama güven ve sürdürülebilirlik en önemli konulardan biri. Tabii dijitalleşmeden bahsettik. Artık her şey telefonla. Neredeyse laptoplar bile artık evet kullanılmıyor.
Demode olmaya başladı.
Her şeyi oradan yapıyoruz. Bu ortamda işte dediğimiz gibi geçen bir 3 yıl var. Herkesin eve kapandığı, <clears throat> hiçbir şey yapamadığı, her şeyi işte öğrenerek artık 7'den 70'e herkes telefonla bir şey yapmaya çalışıyor. Böyle baktığımızda böyle bir sermaye piyasasındaki bir aktörün dijitalleşmede neleri ön plana çıkıyor veya neleri destekliyorsunuz hedef kitleye karşı?
Şöyle öncelikle şu anda sermaye piyasalarında 4,5 milyona yakın bir yatırımcı var. Bu pandemiden önce yaklaşık 1,5 milyona yakın bir rakamken zaten dijitalleşme yavaş yavaş başlamıştı. Fakat pandemiyle beraber insanlar artık evde kalmak zorunda kaldığı için ve Tuna Bey'in dediği gibi sermaye piyasalarıyla 3-5 kuruşlarını bile değerlendirme çalışmaları isteklerinden dolayı da artık tamamen bir evden nasıl ben yatırım hesabı açarım, bu yatırım hesabı nasıl daha sonra işlem yaparım gibi bir aramalara başlamıştı. Zaten 2020'den itibaren artık bankaların ve işte bizim aracı kurumların şubelerimizi ön plana çıkartırken artık tamamen biz dedik ki bu iş artık evinden online veya mobil uygulamanla beraber bir parmağın ucunda çok rahat işlem yapabileceğim bir modele geçirdik. Burada dediğim gibi pandemiden sonra çok büyük bir kullanıcı yatırımcı sayısında bir artış oldu tabii ki. Bu tabii ki bizim açımızda belli zorluklar yaşattı. Bazı altyapıları yetmeyen durumlar oldu bütün sektör anlamında. Çünkü kimse bunun için hazırlıklı değildi aslında. Biz de bu tarafta tabii ki özellikle dijitalleşme anlamında bizim tabii ki bu avantajımız olan bir durumdu. Aslında biz dijitalcilerin biraz daha özellikle finans sektöründe, sermaye piyasalarında öne çıkmasını bir katkı sağlamış oldu. Çünkü 4,5 milyon insanı sadece offline üzerinden ilerlememiz maalesef mümkün değil. Bu insanları çok rahat erişmek için özellikle dijital kanallar bizim için çok kullandığımız ve birçok firmanın da şu anda önde aldığı bir yapı.
Ama onda da kolay ulaşım çok önemli. Bazı çok detaylı aplikasyonlar var. Millet girmiyor, yapmıyor, sıkılıyor. Yani orada Nasıl çözüm getiriyorsunuz?
Şimdi orada şöyle iki adet kullanıcı var diyebilirim. Bunun için çok fazla dediğiniz gibi detaylı istatistik veren mobil uygulamalar da var. Ama onun aksine sadece alsat yapabileceği mobil uygulama versiyonlarımız da var. Bir kişi oturup eğer analiz yapmak istiyorsa şu anda çok fazla yine cihazlarda, mobil cihazlarda bu mümkün olmasa bile ama internet üzerinden, bilgisayar üzerinden sağladığımız bir yapı mevcut. Böylece kullanıcı eğer dediğiniz gibi çok fazla bir analiz yapmak istiyorsa internet üzerinden, normal bilgisayar üzerinden bu işlemi yapabiliyorken ama sadece alsat yapayım, ayağımı uzatayım, o anda işte bir yerden gördüğüm bir tavsiyeyle veya bana firmanın verdiği bir tavsiyeyle alsat yapıyorum dediği zaman zaten bu kişiler mobil uygulamaları tercih ediyor. Bu tarafta da tabii ki bizim bu için bir avantaj. Çünkü artık dijital dünyada hem arama hem tarama anlamında çok fazla bir şeyi takip ettiğimiz için bu bizim için çok rahat erişim ve hedefleme anlamında bize katkı sağlıyor. Bunun yanında tabii ki biz bu insanlara özellikle finansal okuryazarlık anlamında çok fazla bir destek sağlıyoruz. Dediğimiz gibi 4,5 milyon bir rakamdan bahsediyoruz. Bu insanların sonuçta gel biz sana hesap açalım, hesap açtıktan sonra
Yaş ortalaması nasıl bu 4,5 milyonda?
şöyle normalde 25-45 arası gibi bir rakam vardı, yoğundu.
Yoğun.
Ama Tuna Bey'in bahsettiği gibi kripto dünyasındaki insanların yavaş yavaş sermaye piyasalarına ilgi göstermesinden dolayı artık zaten 18 yaş gibi bir sınırımız var orada eğer vekil hesap olmazsa. O yüzden o yaş yavaş yavaş aşağı gelmeye başladı. Şimdi kripto dünyasında yaşanan durumlardan dolayı güvenli liman olarak bizim şu an sermaye piyasaları çok önde duran bir alan.
Peki info yatırımın iletişimi nasıl sürdürüyorsunuz? Yani tanıtımlar var, gördüm işte bant tarzı reklamlar var. Bunun yanında yaptığınız başka dijital ortamlarda verdiğiniz ilanlar, reklamlar oluyor mu?
Evet, <clears throat> özellikle ekonomi yayıncılığı üzerine biz işte bant reklamları, sundu sunarlar, sponsor programlıklar gibi çalışmalarımız oluyor. Bizim tabii birçok değerli ekonomist ya da araştırma uzmanı arkadaşlarımız birçok yayın aracına işte yorum vermek için katıldıkları oluyor. Ve özellikle dijital mecrada, yani dijital derken işte insanın karşısına en çok işte mobil uygulama olabilir, herhangi bir internet sitesi olabilir. Ya da yolda yürürken herhangi bir AVM'nin dijital bir platformu ya da bir billboard'u da olabilir. Bunların üzerine bazı çalışmalarımız oluyor tabii ki. Bizim en çok yoğunlaştığımız alan doğal olarak o kullanıcının ya da yatırımcının bahsettiğim app'ler, uygulamalar üzerinde ya da internet siteleri üzerinde birçok kanalla, yani reklam kanalıyla, işte bunlar dünyada dünyaca ünlü şirketler de olabiliyor. Ya da siz bir yere eğer ciddi bir hit alan bir site varsa oraya bir banner koyabiliyorsunuz.
Meta dünyaya girdiniz mi? Metaverse.
Evet, Infoverse diye bir bizim internet sitemizde bir yapı var. İnsanlar Infoverse üzerinden Bir kullanıcı oluşturup bu kullanıcıyla birbirleriyle konuşup hatta araştırma desteği alabilecekleri bir Metaverse dünyası geliştirdik. Tabii şimdi dijitalleşme tabii kullanıcı geleneklerini ve alışkanlıklarını da çok değiştiriyor. İnsanlar çok hızlı ilerlemek istiyorlar her alanda ama bir de regülasyon diye önemli bir duvar var. Tabii bu güven sağlayıcı en önemli alan buysa eğer, yani mesela kripto dünyasında çok hızlı bir şekilde kimlik doğrulayıp hızlı bir şekilde hemen bir işte token alabiliyorsanız, bizim dünyamızda bunlar oraya göre biraz daha yavaş. Neden? Çünkü daha güvenli, daha regüle, daha organize bir piyasadan bahsediyoruz.
Bir ara spor takımları da girdi o token işlemine.
Evet.
Ama sonra pek ses çıkmadı diye
Evet, token, yani özellikle kripto tarafında token konusu bir rüzgar yarattı ve hala da önemli bir aktör şeklinde duruyor.
duyuyorum.
Yani dünyada kriptonun ya da bu blockchain'in gittiği nokta asla yadsınamaz. Zaten ben hani genellikle şöyle söylüyorum kendi aramızda konuşurken de, yani bir akım diyoruz buna. Bu akımın karşısında kalmak gerek birçok şirket ya da sektör için çok uygun olmuyor. Ya bu akıma katılmanız lazım ya da bazı önlemler almanız lazım. Ama bizim burada asıl yaşadığımız akım halka arzlarla beraber insanların Borsa İstanbul'a olan ilgisinin çok ciddi artması. Çünkü yeni halka arz olan şirketlerin Borsa İstanbul'a gelmesiyle özellikle fiyat performanslarındaki böyle bir alışılagelmiş bir yükseliş insanlara çok cazip gelmeye başladı. Böyle basit bir şekilde çok fazla bir şey bilmeden para kazanma imkanı böyle kulaktan kulağa yayıldığında insanların buraya ilgi göstermesi çok ciddi arttı. Tabii bu çok sürdürülebilir mi? Aslında tabii sermaye piyasaları böyle bir yer değil. Mutlaka bunun bir eğrisi, doğrusu, bilimi var.
Bir de ülkemiz hani lodostan nem kapar diyorlar ya, yani en ufak bir şeyden hemen etkilenen bir ülke.
Evet, ekonomik anlamda tabii ki gelişmekte olan bir ekonomimiz olduğu için yurt dışındaki gelişmelerden çabuk çabuk etkileniyoruz.
40 yıldır bu meslekteyim, hala şu gelişmekte olan ülkelerden çıkamadık.
<laughs> Ya onun, evet, gelişmekte, hala gelişmekteyiz diyebiliriz aslında.
Hep gelişmekte olan ülkeler.
Ama burada yani yurt dışından tabii çok korele olduğumuz, bağımlı olduğumuz alanlar oldu, zamanlar oldu ama bazen de kendi dinamiklerimizle ilerlediğimiz zamanlar da oldu. Bu halka arz örneği biraz daha iç dinamiklerle alakalı bir durum. Ve şu anda böyle bir gündemde.
Peki halka arzlarda pandemi sonrası
Ciddi bir artış oldu.
oldu mu?
Tabii. Zaten insanların, hani Barbaros Bey'in de söylediği gibi insanların buraya ilgi göstermesi pandemiyle başladı. Daha sonra diğer gelişmeler, ya işte bunlar neler? İşte son dönemde halka arzların ortaya çıkması, enflasyonist ortam, dünyadaki enflasyon belası Amerika'dan başlıyor. Bizde de bir hayli ciddi noktaya geldi. Herkesi bir arayışa etti. Bu yatırım dünyasına olan ilgi biraz böyle hızlanmaya başladı. Bir de kolay erişim tabii çok önemli. Eskiden bir hesap açmanız gerekirken ben size geliyordum, imzanızı alıyordum, işte sizden bir sürü belge alıyordum.
Şimdi mesela ben üye olmak istiyorum. Ne yapıyoruz? Giriyorum sayfaya.
Görüntülü görüşmeyle dijital platformlardan hiçbir sizi hani olduğunuz yerden ayırmaya gerek kalmadan çözümleyebiliyoruz.
Ha.
Buna artık mevzuat olarak da bir aykırılık durum kalmadı. Tabii şirketler dünya dijitalleştiği gibi regülatörler de dijitalleşiyor. Çağın gereklilikleri ilgili bazı uygulamalar ve regülasyonlar da yapmak durumunda kalıyorlar. Bu anlamda çok geç kalınmayan ve günü gerçekten belli bir noktada kurtaran güzel regülasyonlar, güzel mevzuatlar geldi. Bunları tabii aracı kurumlar ve bu sektör kullanıyor. Bankacılık biraz daha eli rahat idi. Şimdi aracı kurumların da belli noktada bu anlamda bu teknolojilerden faydalanmasının yolu açıldı.
Peki dijitalde hangi mecraları yoğun kullanıyorsunuz? Yani Instagram mı, LinkedIn mi veya işte videolar mı? Nasıl?
Orada normal bizim ücretli reklam dediğimiz alan vardı. Belli kalemlerimiz zaten bütün dünyanın kullandığı alanlar var. Ama özellikle sermaye piyasalarında sosyal medya şu anda çok gözde bir şekilde duruyor. Biz gün içerisinde sabah 9'dan akşam 21'e kadar işte sabah 9'da başlayan bizim bir YouTube'da bir yayınımız oluyor. Podcast yayınlıyoruz. Örneğin Spotify'da gidiyoruz ve size sabah günlük bülteni eğer yoldayken dinlemek istiyorsanız saat 9.30'da bizim yazdığımız günlük bültenin 1,5 dakikalık özetini orada Spotify'a yükleyerek podcast'ini yayınlıyoruz. Daha sonra diyoruz ki 14.30'da piyasanın güncel bir ortam nasıl bir piyasayı dinlemesi için örneğin 14.30'da geliyoruz Twitter'da bir yayın daha yapıyoruz. Diyoruz ki burada o hayır, hani bir de akşam kapanışı var. Akşam kapanışı geliyor. 18.30'da geliyoruz. Instagram'da bir tane daha canlı yayın yapıyoruz. Geliyoruz. Diyoruz ki hani bir de akşam hani tekrardan bir de akşam seansı var. Bir de akşam seansının durum ne? Senin bir finansal...
Hiç nefes aldırmıyorsunuz yani, yakaladık mı diyorsun?
Bu biraz da şöyle dediğim gibi 4,5 milyon insan sonuçta biz bunu piyasaya getirdik ama sonuçta bu insanların bir anlamda finansal okuryazarlığını arttırmamız gerekiyor. Bu yayınlarla zaten tamamen bizim amacımız bu sosyal medyayı bu anlamda kullanmamıza bize destek oluyor. 21'de örneğin geliyoruz, bir de YouTube'da canlı yayın yapıyoruz. 1,5 senedir pandemiyle başlayan o şeyde durumda biz her akşam geliyoruz. İnsanlara diyoruz ki bak böyle bir yayınımız var. Piyasa böyle olabilir. Bak uzun vadeli yatırım bu şekilde yapılır. Sakın hani belli riskleri bu riskleri alma gibi insanlar aslında tavsiyelerle beraber hem bilinçlendiriyoruz hem dediğiniz gibi tanıtımlarımızı yapıyoruz. Burada sosyal medya kanalları özellikle son zamanlarda bizim en çok tercih ettiğimiz ve kullandığımız mecra olarak duruyor.
Son dakikaya giriyoruz. Son sözü size vereyim. Bugün bir yatırımcıya ne tavsiye edersiniz? Yani nasıl bir havuz yapmalı? Tabii önümüzde seçimler de var.
Portföy anlamın...
O da muhakkak etkileyecektir.
Evet.
Mesela dolar çok yükselecek mi seçimden sonra?
Evet, şimdi öncelikle tavsiye kısmını biraz içselleştirelim. Şöyle yapalım. Ben yatırımcılara öncelikle doğru bilgilerle hareket etmelerini, kulaktan dolma bilgilerle hareket etmemelerini tavsiye ediyorum. İşte bizim bahsettiğimiz gibi biz ya da bizim gibi sektörde belli başlı kurumların finansal okuryazarlığa katkı sağladığı yayınlarını takip etmeleri, profesyonellerin uyarılarına kulak asmalarını tavsiye ediyorum. Bu işin biraz daha öncelikli kısmı. Şimdi gelelim yatırım ürünü anlamında. Belki bir reklam mecrası programındayız ama ne olacak bu doları da konuşmazsak olmaz değil mi?
Yani bu kanalda Bloomberg yani.
Yani tabii ki. Şimdi seçim ekonomisi çok farklı, seçim takvimi çok farklı. Özet toparlayacak olursak farklı senaryolar var. Bu senaryoların hemen hemen baktığımızda hepsinde dolar TL'nin önümüzdeki günlerde tansiyonun artmasının ihtimalini yüksek görüyoruz. Bunu en çok dayandırdığımız nokta uzun zamandır olması gereken yere nazaran bazı ekonomik müdahale ya da düzenlemelerle biraz baskı altında olduğunu zaten bütün artık cümle alem biliyor.
Evet.
Baktığın zaman mesela Big Mac endeksi diye bir şey var. Yani bunun Türkiye'deki doların kaç olması gerektiği gibi bir çalışma yapıldığında çıkan rakamlar bugün olduğumuz seviyeye göre çok daha yukarıda çıkıyor. Ama bu böyle olmak zorunda mı? Yani, tabii ki olmaz. Hepimiz Türk vatandaşıyız, TL kazanıyoruz. Doların artmasından hiç kimsenin keyif alacağını tahmin etmiyorum.
Evet.
Ama toparlayacak olursak seçim ve seçimden sonra böyle bir beklenti tüm hane halkına yayılmış durumda. Bu bir talep getiriyor. Ve yerlinin talebi de bunu tabii talep olduğu yerde fiyatları da yukarıya çekme gibi bir baskı sağlıyor. O anlamda dolar TL'de önümüzdeki dönemde portföylerde bir miktar olabilir. Ama hisse senedi de her zaman yine dolar bazlı baktığınızda Türk ekonomisinde, Türk sermaye piyasasında mutlaka altını çok seviyoruz.
Türkler altın da sever.
Altını sevmemizin en büyük sebebi işte güvenli liman diye çok kültleşmiş bir ismi vardır biliyorsunuzdur. Türk toplumunun yatırım araçlarının en temeli altındır. Yastık altından tutun da şimdi dijitalleşen hatta gram altın olan ve birçok bankada gram hesabıyla insanların dahil olduğu bir yapı da çok popüler hale geldi.
Ağzınıza sağlık. En azından farklı bir sektörde yatırımı nasıl yapılır, nasıl işlediğini öğrenmiş oldu. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Efendim bir reklam arkası daha sonuna geldik. Hafta sonu derbi maçımız var. Unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın.